Tüm Türkiye'de olduğu gibi Konya'da da koronavirüs aşılama programı kesintisiz devam ediyor. Kamu, özel ve üniversite hastanelerinin yanı sıra aile sağlığı merkezleri her gün yirmi beş bin aşı kapasitesiyle hizmet veriyor. Aşıların üçte ikisi aile sağlığı merkezlerinde yapıldı.
Konya ilimizde Sağlık Bakanlığımızın başlatmış olduğu ulusal aşılama strateji planına göre, risk gruplarına göre aşılama hizmetlerimiz devam etmektedir. Bugüne kadar yüz yetmiş bin civarında vatandaşımız aşılanmıştır. Bu dönemde hiçbir vatandaşımızda önemli bir komplikasyon gözlenmemiştir.
Konya'da aşı takvimi sorunsuz işliyor. Peki yüz yetmiş bin aşı kimlere yapıldı?
Bugüne kadar bu aşıladığımız kesimleri açıklayacak olursak, yirmi beş bin civarında sağlık çalışanımızın ikinci doz aşıları tamamlanmak üzeredir. Ayrıca seksen beş yaş üstü on beş bin civarındaki vatandaşımızın evine giderek birinci doz aşıları tamamlanmış olup ikinci doz aşılarına başlanmıştır. Yine engelli ve yaşlı bakım evlerinde, yani huzur evlerindeki vatandaşlarımızın tamamının bir ve ikinci doz aşıları yapılmıştır. Ee, ayrıca evde sağlık hizmeti alan yatağa bağımlı hastalarımızın randevu almaları halinde hepsinin evine giderek aşıları yapılmaktadır.
Aşı olan vatandaşlardan da maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymalarını isteyen İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç, Konya'nın risk durumuyla ilgili önemli bir açıklama yaptı.
Pandemiden e, kurtulmak için e, ana yol toplumsal bağışıklığın sağlanmasıdır. Bu da ancak aşıyla olmaktadır. Şu anda e, ülkemizde aşı sorunu bulunmamaktadır. Randevusu gelen vatandaşlarımızın, sırası gelen vatandaşlarımızın bir an önce aşılarını olmaları önem arz etmektedir. Bu tabi bir an önce e, normal hayata dönüşü de hızlandıracaktır. E, Konya ili olarak e, riskli illerdeniz, e, risk grubu yüksek illerdeniz. Ama bu bağışıklama oranımızı hızla e, bitirirsek e, normalleşmeye dönmede yine en öndeki illerden olabiliriz.